Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tekrardan birlikteyiz. beş on bir Mayıs haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize muhteşem, çok güzel, çok tatlı bir hafta dilerim. Yeni bir düşünce. Ay şöyle mi yapsak acaba? Zaman da yaklaşıyor işte, yaz tatili de yaklaşıyor. İşte şunun da zamanı geliyor artık. İşte bir insan vardır, doğum günü yaklaşıyordur. Ee, hani şöyle mi yapsak, böyle mi etsek konuşmaları bu dönemde olabilir. Bu ne arınma, bu ne temizlik, bu ne rahatlık, bu ne güzellik demek istiyorum öncelikle. Ya maşallah, maşallah, maşallah. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım bakın. Tam bir hilal durumu gözüküyor diyelim. Bu birincisi, ya bazı defterleri artık kapatırsınız, yenisine başlarsınız. Veyahut da sizin için aydınlatılamayan noktalar varsa, soru işaretleri, şüpheler, açıklanmayan bir şeyler varsa bu haftayla birlikte açıklanabilir. Bu şekilde iki tane anlamı var. Ya da dediğim gibi bir başlangıç yaparsınız. E zaten dedik yeni yeni bir şeyler böyle hani acaba şöyle mi yapsak, böyle mi etsek düşünceleri aklınıza gelebilir diyerekten bakın orası çok güzel uyuşuyor aslında. Hadi bakalım şurayı öncelikle söyleyeyim. Buranın bu kadar aydınlık olması bir. Önünüzün çok açık olduğunu, meslekte mi ilerleyeceksiniz? İlerleyin, devam edin. Bir şey mi yapacaksınız, yaptıracaksınız? Tamam, devam edin o zaman. Hatta bakın burada sanki burası böyle kapalıymış da burası açılmış. Şurası bakın bir kapak gibi ya da hani böyle hmm, otoparka girişlerde o direk oluyor ya. Heh, aynı onun gibi bir şey ve sizin için resmen açılmış, kaldırılmış. Yani şans kapınız açık arkadaşlar. Buradan da usul usul artık girersiniz, kendinizi böyle evrene mi açarsınız, dış dünyaya mı açarsınız, e, evde duruyorken iş hayatına mı başlarsınız, kursa gitmiyorken kursa mı başlarsınız, hiçbir şey yapmıyorken bir şeyler mi yaparsınız? Yani daha farklı şeyler yapmaya, bulunduğunuz hani mevcut düzeninizin dışında bir e, olayınız var. Tatile gitmiyorken tatile gidersiniz ya da üç saat uğraşıyorken beş saat uğraşıp çalışmaya başlarsınız gibi bir durum var. Yani hem ufkunuz açılıyor diyebiliriz, hem şansınız, özellikle şansınız açılıyor diyebilirim. Resmen yani kapaklar açık. Kapılar açık. Gidin gidebildiğiniz kadar. Şimdi art buranın bu kadar aydınlık olması bir, bakış açınızın değişmesini anlatıyor. Bu bir. İkincisi, gelen şeyler temiz gelir. Yani kağıtta, hastalıkta bilmem ne, yani çözülemeyecek bir şey değildir. Halledebilirsiniz. İşte partnerle kavga ediyoruz. Sorayım bakayım derdi neymiş? Hmm, benim bu hareketim. Tamam. Ben işte küfürlü mü konuşuyorum? Tamam. Konuşmayı veririm. Hani biraz azaltırım. Sen de biraz anlayış gösterirsin. Tamam. Hallettik, oldu, bitti yani. Ee, işte çocuğun canını sıkıyorsa, bir psikolojik bir şey varsa, aa buna mı üzülüyorsun? Ya tamam hallederiz, bir şey yok, kızmadım. Tamam hallederiz dersiniz ve geçersiniz. Hani çok böyle halledilebilecek olaylarınız, toparlanabilecek durumlarınız, ilişkileriniz içinde, işiniz, gücünüz içinde yine aynı şekilde toparlanabilecek bir şey yok demek. O açıdan çok çok güzel. Ve gelelim buraya. Şimdi arkadaşlar bakın.
Buradasınız, görüyor musunuz? Siz bu yola başlamış mısınız? Evet, çünkü bakın hani şuralarda olsaydınız daha yolun gerisindesiniz. Biraz süreciniz var, yani biraz zaman daha size lazım diyebilirdik. Ama bakın siz artık yol başlamış ve siz ya da hanece belki hani bir satış olayı varsa artık satışa koymuşsunuz. Siz o yolun hani yolcususunuz, orada devam ediyorsunuz. Aşk mı? Siz zaten o insanla tanışmışsınız. Ya da bu hafta artık tanışacaksınız. Artık o e, ilişki sürecinde devam ediyorsunuz. Bir şeylere artık başlamışsınız. Düşündüklerinizi demek ki uyguluyorsunuz ve siz bu yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani o yolun gerçekten yolcususunuz. E, sizi durdurabilene aşk olsun. Çünkü sizi duracak, durduracak bir insan, bir kesit, hiçbir şey yok. Hani ben bu meslekte miyim? Tamam, artık buradan devam edersiniz. O açıdan çok çok güzel. Yolunuz açık yani. Artı buraya geldiğim zaman şimdi bakın biraz sola doğru geliyor. Biraz sıkıntılar, problemler evet olabilir. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Çok fazla üst üste olaylar gelmiş. Yani üst üste belki can sıkıcı haberler aldınız. İşte ay o olmayacak, bu olmayacak, şu açıdan önümüz kesiliyor mu acaba? Bak bize biraz daha zorluk çıkarılıyor gibi bir düşünce varsa bunu aşın. Çünkü bir noktaya kadar evet haklısınız ama bu sizin probleminiz değil. Mesela yüz kişiden on kişiye mi düştü? Önemli değil. Siz zaten ilk ondasınız. Yani yüz olsa da ilk ondaydınız. on kişi de olsa gene ilk ondasınız yani. Hani sizi etkileyen bir şey yok. İşte şöyle şöyle insanlar işte işten çıkarılacak. Ya olabilir, çok kötü bir şey, kabul ediyorum. Ama siz öyle öyle olan insanlar içerisinde değilsiniz. İşte notu ellinin altında düşük olanlar kalacak. Ama sizin notun zaten elliden aşağı değil ki, yani sizi etkileyen bir şey yok. O yüzden aa bana da olacak mı, benim de ya şöyle kötü bir şeyim olursa diye hiç endişelenmeyin. Sizi etkileyen bir durum yok. Negatif haberler olabilir ama siz çok etkileniyorsunuz diyemeyeceğim bu konuda. Artı buradasınız arkadaşlar. Bakın böyle yapmışsınız. Kollarınızı böyle bağlamışsınız. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar dik bir duruşunuz var. Bu arada böyle fincanda dik durduğunuz zaman eğilmezsiniz, bükülmezsiniz, biri size taş mı atıyor? Yani e, Süpermen gibisiniz. Değer ve geçer. Hani kurşun bile işlemez, öyle söyleyeyim. Birinin nazarı gözü sizi eğdirmez, büktürmez. Birinin sizi kullanması gibi bir şey olmaz. Çünkü onun karşısında eğilip bükülme gibi bir olayınız yoktur. Kimsenin lafıyla da hareket etmezsiniz. Yani bir başkasının lafına göre bir şekil alma olayınız da yok. Kendi fikriniz, kendi kararınız, kendi uygulamanız, kendi sorumluluklarınız, kendi sonuçlarınız ve bunlar da sizi eğip bükecek şeyler değil. Tam tersine demek ki ben doğru bir şey yaptım, doğru yapıyorum. Bu da benim dik duruşumla alakalı, işte aldığım kararları çok böyle kararlı bir şekilde uygulayabilmemle alakalı diyebiliriz. Ve bakın çok konuşma var. Niye öyle yaptın, niye böyle yaptın, niye çocuğunu işte şuraya yazdırdın, ettin bilmem ne, niye böyle davrandın, niye bu mesleği seçtin, bir şey bir şey.
Niye böyle bir karar değişikliğine gittin? E benim kararım, benim uygulamam. Sonucu iyi de olsa benim, kötü de olsa benim. Yani sizin istediğinize göre eğilip bükülmedim. Ha bakın bu karşınızdaki insan kötüdür diye değil. Anne babadır, sizi çok seven bir insandır. Ama dediğim gibi e ben sana o kadar akıl verdim. Niye benim yap dediklerimi uygulamadın? Şeklinde bir konuşma olabilir. Hani sadece ondan bahsedebilirim. Onun dışında burada arkadaşlar bakın başınızın üzerinde, daha doğrusu arkaya doğru bir balığınız var. Birincisi burada bir hamilelik olayından bahsedebiliriz. Bu bir. İkincisi yeni bir şeylere gebesiniz. Bu arada bu erkektir, kadındır olmanız hiç önemli değil. Bir şeylere gebe olmanız, bir şeylerin hani ortaya çıkacak olması sizin burada çok emek verdiğinizi, süreçte çok dikkatli olduğunuzu ve bir şeyin artık hani belli yani herkes der ki vay canına bu boğa burcunun ilişkisi büyüyor yani hani biz bir şey olmaz dedik ama söz nişan bayağı ciddiler herhalde bunlar diye denilebilir. Onun dışında işinizle alakalı ay kazanamaz, edemez, işte satamazlar orayı bilmem ne konuşulurken bir anda sizin güzel haberleriniz etrafa yayılabilir. Çünkü siz sıkıntıdan bakın uzak gözüküyorsunuz. Ha bu arada bu konuşmayı yapan kişinin adında soyadında R, B, S, belki Ş, bir de E harfi olması kuvvetle muhtemel. Niye şöyle yaptın, niye benim dediklerimi yapmadın e, gibi bir konuşma olabilir. Buraya geldiğimde burada arkadaşlar aldığınız bir yardımı artık yani yeter dediğiniz bir dönem. Şimdi şöyle düşünün lütfen. Sağlık açısından bir probleminiz var ve biri gelip size bakıyordu. Gerek yok çünkü siz sağlık açısından iyileşiyorsunuz demek. Size bakmasına gerek yok. Veyahut da size sürekli para mı veriyordu? Para vermesine gerek yok. Çünkü sizin işte malınız vardır, artık oradan kira gelecektir ama onun parasına ihtiyacınız yoktur. Ya da çalışma hayatına geçersiniz. O yüzden onun gene parasına ihtiyacınız yoktur. İşte yardımcınız vardır. E, ben çocuğuma artık bakabilirim yani ya da okula gidecek zaten ne gerek yok. Başka yerle anlaştık. Onunla ilişkinizi kesersiniz. Yani kendinize göre alın. Gelen bir yardıma artık ihtiyacınız yok. Bakın kesiliyor demiyorum. Hani sağ olun teşekkürler ama hani artık bu olayı hani bitirelim. Gerek yok. Olayı var. Hani bana para vermene gerek yok. Ben işe girdim çünkü. Şeklinde bir olay diyelim. Bir yerlerle yakın zamanda bir ilişkiniz kesilebilir. Belki dershaneye gidiyordunuz, kazandınız. Hani o yüzden bile bitebilir orayla ilişkiniz. Artı burada bakın bir nota var. Nota varsa hani aa, müzikle ilgileniyorsunuz. Evet olabilir. Ama daha çok e, yapılan konuşmaların böyle bir e, şarkı gibi olması, sizi çok memnun etmesi, sizi çok böyle daha doğrusu duygularınıza hitap eden bir konuşma gerçekleşmesini anlatıyor bu bir. Aa, diyeceksiniz, aa eşim, annem babam benim halimden anlıyor olabilir mi? Evet olabilir. Bu şekilde bir şey olabilir. Artı çok büyük neşe anlamı vardır. Memnuniyet ve mutluluk anlamı vardır. Sizin de hayatınızda böyle bir güzellik, memnuniyet, mutluluk olma ihtimali var ve karşılıklı olarak yaptığınız bir konuşmadan çok çok memnun kalabilirsiniz.
Bir de buradan bahsedeyim. Arkadaşlar siz değişmek istiyorsunuz ama karşınızdaki insan bu değişime çok ayak uydurmuyor. Siz gezelim, yiyelim, içelim, gezelim, görelim diyorsunuz ama karşı taraf hayır, ot ye, şunu ye, şunu yeme ve evde otur. Şimdi sizin çok şeyinize böyle evde oturma değil, siz gezen, tozan, keşfet, keşfetmeyi, işte dans edelim, hayatımızı yaşayalım. Bunu seven bir burçsunuz genel olarak söylüyorum. Ama bu insan size biraz arkadaşlar böyle bir zıt takılıyor. Siz çok enerjikken sizin enerjinizi sömürebilecek kadar yorgun bir insan. Siz işte iş hayatımızda gel yükselelim, gel şöyle bir adım atalım arkadaşım, işte partnerim, hiç şey yok ama kurul düzen bozulmasın, ben böyle iyiyim, çok çalışmayacağım, çok uğraşmayacağım, e, gerek yok o kadar ilerlemeye. Bu insanı bırakıyorsunuz. Bakın çünkü siz yükselirken o aynı yerinde sayıyor. Ve bu da sizi evet açıkçası rahatsız edebilir. E, gelmiyorsan gelme, kal orada, ne yapayım. Biraz böyle bir şey var. Eskiden o gitmiyorsa e, ben de gitmeyeyim o zaman. O ilerlemiyorsa e, ben de ilerlemeyeyim, tek kalmayayım olayınız vardı. Ama artık sizi bunu çok görmüyorum. Gelirsen gelirsin, gelmezsen gelme yani. Ne yapayım? Sana göre hayatımı yönlendiremem. Olayınız biraz var. Ve bu arada şuradan ufak bir bahsedeyim. Biraz bir hani çok böyle göz nazar etmek isteyen insan olabilir ama çok fazla böyle bir size etkisinin olacağını düşünmüyorum. Normal çok hızlı böyle nazardan nazardan etkilenen bir insansınız. Ama çok fazla bunu görmedim. Bir tane Y harfiniz var. Y harfi kimlerin adında soyadında varsa, eğer sizde varsa sizin, yoksa artık en yakınınızdaki Y harfli kişiyi düşünün. Sadece Y'yi değil, bir de L harfini düşünün. Bu kişiyle arkadaşlar sizin aranızda inanılmaz bir bağ var. Bu bir. Yani e, küsseniz barışırsınız, öyle söyleyeyim. Onun dışında Y ya da L harfi, özellikle Y harfi sizin kendi adınızda ya da soyadınızda varsa bu dönemde kendinizi bir devleşme, işte büyüyorum, işim büyüyor, param büyüyor, yükseliyorum, duyguları, bir şeyleri evet ben doğru yapıyorum hissi içerisinde olabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Bir de Y harfi sizin biraz kafanızın karışık olduğunu, L harfi de verdiğiniz kararın, çünkü seçenekler arasında belki kaldınız, kafanız karışık ve bir şeye hani karar vermeniz lazım. Verdiğiniz kararın da çok böyle yerinde bir karar olduğunu, kimine göre olumlu, kimine göre olumsuz, sizi ilgilendirmez. Siz verdiğiniz karardan memnunsunuz, değil mi? Dik bir duruşunuz var zaten. Burada karşılıklı olarak birisiyle bir anahtar mevzusu konuşuyorsunuz. Bir. Hatta aile olarak bile konuşabilirsiniz. Anahtar birincisi arkadaşlar, evet ev, araba, mal, mülk, iş yeri, ofis bilmem ne, bunların anahtarıdır. İkinci olarak da hayatta yeni bir kapı vardır. Yeni bir iş sektörü, yeni bir işte hayatınızda bir şeyler olacaktır. Eğitim, iş, kariyer, aşk, hastalık, sağlık bir şey, yani yeni bir şey başlıyor. Ve siz hani ben çok dua ettim, çok istedim. Bununla ilgili olarak bana bir kapı açıldı. Belki yurt dışı kapısı, belki başka bir şehire gideceksiniz. Yani yeni bir döneme giriyorsunuz. Bunu da karşınızdaki insanlara anlatma çabası içerisinde olabilirsiniz. Bu yüzden sizi destekleyenler olduğu kadar Biraz da desteklemeyen taraf olabilir. Yani şimdi buna ne gerek vardı? Burada iş mi yok? Burada adam mı kalmadı? Kadın mı kalmadı? Niye başka yere gidiyorsun? Bizden mi bıktın, sıkıldın? Tarzı konuşmalar olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Ve bir de ektiğiniz bir tohum artık arkadaşlar iyice böyle hani filizi geçmiş artık yani fidan olmaya doğru devam ediyor. Maşallah diyelim. bir, iki, üç, dört tane birden çok güzel akışınız var. Ee, yani çok istek var, çok planınız var. Umarım uygulayabilirsiniz. Çünkü aynı anda geliyor bazı şeyler. Hani bir yandan para olayları, bir yandan iş olayları, bir yandan eğitim, bir yandan sağlık. Evet, dilekleriniz çok böyle arka arkaya inşallah Allah'ın izniyle bütünün hayrına kabul olsun. Ama bir anda bu kadar şeyle ilgilenmek, hani çalışıyorsunuz evet para geliyor, çok güzel. Bir yandan işte hamile olan biri var, bir de onunla ilgileniyorsunuz. Evet o da güzel ama çok yoğun. Yani bundan bahsetmek istedim. Bir de satış matış varsa bir de onunla ilgileniyorsunuz. Bir de kendi işiniz varsa bir de onunla ilgileniyorsunuz. Çok güzel hepsi ama çok yoğun bir hafta. Yani bu haftayla başlayıp yoğunluğu bayağı devam edebilir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.